Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Sludge Life'a tekrardan devam etmekteyiz. Şimdi şöyle söyleyeyim, oyun hakkında birazcık araştırma yaptım. Nerede ne var falan filan bunlara baktım. Oyunda en son save almıştık, bakalım save'imiz duruyor mu? Ee, tabii ki de duruyor. Bu nesi ne? Clock Tower, Gen Point, Controller, Chemist. Şimdi bizim e, itemleri toplamamız lazım. Kameramız var. Tamamdır. Bundan bir dakika şöyle tırman. Tamamdır. Heh. Heh, tamamdır. Selam dostum, ne haber? Yeah, ben ghostum. You looking for fresh spot tags? Evet. I got uh, bombed the other. Tamamdır. Play now, strike. Tamam. Şimdi hemen şurayı boyayalım. Güzel. Mükemmel. Hadi inanç atlayışın. <laughs> Neyse. Şimdi kameraya sahibiz. Diğer itemleri de almak için etrafta gezeceğiz. Birçok gördüğünüz gibi e, yaptığım şeyler hala burada. Şimdi burayı tamam biliyorum. Benim şimdi bildiğim bir item var. Onu almak için doğrusu iki item var. İki yere gitmem lazım. Ve şurada bir de yumurta vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir şey de var, dur. Onu da halledelim. Yumurta duruyor mu? Heh, duruyor, dur. Şimdi oyun ayarlarına giriyoruz. Cidden böyle bir görevin olması. Bak şimdi vegan var ya. Evet diyoruz. Bak şimdi. Bak. <laughs> Yumurtaları öpüyoruz. Veganı kapatıyoruz. Sonra yiyoruz. Bu kadar basit. Şimdi şu su gibi şeye atlıyorum. Öldüm mü lan? Nasıl? What? What do you say? Öldüm, tekrar geldim. Selamun aleyküm. Şimdi ben bir hemen video kontrol yapayım. Ee, evet. Devam etmekteyiz. Şimdi ağzına vurayım ya. Şimdi benim hangarı bulmam lazım. Hangar neredeydi? Hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum çünkü. Ee, map olarak da map'in de nerede olduğunu bilmediğimizden dolayı hangarı biz elle geze geze bulmaya çalışacağız. Ne haber? Şu an bug'a girdim sanırsam. Evet, bir bug'a girmişim. Hangar nerede? Dur lan. Bir dakika. Map var mı? Ee, map yok. Map yok. Mükemmel. Oo. Selam dostum.
Tamamdır. İçeri girebilir miyim? Adama bak. Dağ gibi devirir mi? Yıkılmaz oğlum. Bununla beş kişi dövüşe girsek yani Juggernaut gibi bir şey bu. Elinin tersiyle bir koysa beş kişi devirir bu. Neyse. Onunla uğraşmayalım. Şimdi bizim hangara gitmemiz lazım. Hangar, hangar. Selam. Seni ağzına vuracağım. Bekle bekle. Ha şurası mı? Sanırsam. Ananı avradını. Timsah var. Vay anasını. Dur şurayı da boya. Güzel. Şu abimiz orada. O adam kendini asmış diyecektim. Adam asmamış. Adam hareket ediyor. Hangar. Heh. Şuna bas da. Tamamdır, kaydedelim. Şimdi hangara geldik. Şuradan çıkıyoruz yukarı. Burada bir tane item var. Bu itemi almak için geldik buraya. Ne haber lan kedi? İç şunu. Güzel. Şunu da iç. Güvercin gitti. Neyse. Şimdi şuradan geliyoruz. Şöyle geliyoruz. Şimdi biz normalde buraya geldim diye hatırlıyorum ama bak. Heh, item bu işte. Glider. Şöyle sağa sola bakmak için de şöyle yapabiliyoruz. Oo, öldükçe para giriyormuş. Ben batmışım. Neyse onu da bir gün halledeceğiz. Gördüğünüz gibi bu glider nasıl çalışıyor? Hemen gösterelim abime. Bak şimdi şöyle karşıya doğru. Şöyle. Hop hadi bakalım. Bu bir tık daha... Aha. Evet, sülük yemek diye bir görev de var bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden o sülüğü yedim. Evet. Sülüğü yedim. Söyleyince bir garip oldum ama. Bu mükemmel bir şeymiş lan. Şimdi şuraya gideceğiz. Hop. Mükemmel. Sonra şimdi diğerinin lokasyonunu hatırlamıyorum. O yüzden hemen bir internetten bakacağım. Hemen geleceğim. Tamamdır. Geldim. Buradayım. Şimdi e, benim şeye gitmem lazım. Şu Chemist iki miydi? Aynen. Oraya. Dur videoya bakalım. Tamamdır. İnşallah kaydediyordur. Bir sıkıntı yoktur. Kral. Chemist iki. Burası mı? Yok. Hangar. Controller. Genpop. Heh. Chemico. Selam. Şimdi e, burada nerede mi? Bak şimdi şunu biliyorsunuz zaten. Göstereyim hemen. Şunu alacağız. Bu bizim itemimiz. Nasıl alacağımızı bilmiyorduk. Şöyleymiş kral. Şurada bu var. Sök şunu. Gir şuradan.
Çok garip. Şu an gözüm çok garip oldu. Sülüğü ye. Sülük yemek neden böyle bir görev var hiçbir fikrim yok ya. Bu ne kardeş? Nasıl çıkacaktım ben? Heh. Zıplaya zıplaya. Heh. Alsana. Heh. Gördüğünüz gibi Warper. Warper'ın tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Son... Ha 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 tamam tamam. Dur bekle. Çık şuradan. Bak şimdi. Q'ya basılı tut. Bak şimdi. Warp yaptık. Gördüğün gibi. Q'ya bas. Bak şimdi. Kaydettik ya. Ben diyelim ki buraya gittim. Bir görevi yaptım ama unuttum. Diyorum ki warp yap. Bak. Mükemmel bir şey. Yani kısaca zamanda geriye gitmek gibi bir şey bu warp. Nerede işe yarar hiçbir fikrim yok ama bir şekilde işimize yarayacak diye düşünüyorum. Mesela ha, e, kulenin tepesine çıktık diyelim ki. Kulenin tepesinden aşağı inmem lazım. E ben her zaman mı ineceğim? Yani her zaman inmek yerine warp yapıyorum. Hop bir kere iniyorum, sonra kendime geliyorum. Şu sülük müydü? Yok, sülük değilmiş. Yani bu da böyle bir alet. Warper. Çok garip bir isme sahip. Warper. Warpmak. Ne olmuş lan buraya? Şuradan geçersen bir şey olur mu? Bir dünyam karardı ama kend... kendim değil. Balık mıydı lan o? Neyse. Aa dur. Aklıma bir şey geldi. Şimdi bu beni yukarı sıçratmıyor mu? Sıçrattı. Tamamdır. Şimdi bekle. Bu kadar. Aa dur dur dur. Şunun tepesine çıkmam lazımdı. Tekrar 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 tekrar. Kral selamun aleyküm. Beni bir fırlatır mısınız? Şöyle yürü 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 yürü. Havada da buna bas. Mükemmel. Tamamdır. Benim bunun tepesinde nasıl şey yapmam lazım? Aha dur. Bu ne? Ha bu şey benim bıraktığım glider. Şunun tepesine doğru. Buraya değil. Şuraya mı? Omzuna mı çıkmalıydım? Neyse dur şunu kafaya çık bakayım. Neydi bunun tepesine bir yere çıkmam lazımdı ya. Hatırlıyorum. Ama neresiydi onu unuttum. Neyse ya ona da... Dur şu adamı. Ha yok bu hırsız değildi ya. Ben hırsız sandım bir an. Dur hemen diğer şeye geçelim. İteme. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? İstemeden doğru yere gelmişim. Aşağıda. Burada. Son item burada. Şu muydu? Heh evet bu. Hold the, the Eyes of Vandal Legends of Kinder Gross. Vandal'ın gözü.
My eyes are yours. Will yours be mine? İşaret. Vandal'ın gözü. Yok, ebesinin gözü. Şu ne? Aa bak, buradan bir giriş varmış. Şimdi itemler bitti. Tüm itemleri topladığımız için rastgele dolaşma zamanı. Artık dolaşabiliriz. Neyse. Şimdi bakalım neler bulabiliriz. Güzel. Şurada bir cugara var. Dört tane daha cugara bulduk. Cugaralar ne işe yarıyor derseniz şurada bakın. Cigi diye bir şey var. İç kardeş. Tüttür. Smoke smoke with cigi. Burada tüttürüyoruz. Belki ileride bir şeyi vardır. Ama bir fikrim yok. Şimdilik etraf... Yemin ederim seni çıplak sandım, altıma sıçtım yani. Selam. Is you can stay here. Kesin orada birini saklıyor. Vandal'ın görüşü. Bu gözler bir boka yaramıyor. Şu tüpü alıp uçamıyor muyum ya? <laughs> Görüşürüz abim. Maşallah Niagara Şelalesi biz. Yani o big aşçı. Dayı selamun aleyküm. Dayı. Dayı. Abi sana Ab Ablacım nasıl başardın? Hiçbir fikrim yok. Yani abla ya da abi anlamıyorum ki oğlum cinsiyetleri yani. Geçen birini gördüm. Abi mi diyeyim, abla mı diyeyim? Ne diyeyim ben anlamadım ki. Burası neresi? Burası neresi lan? Bu ne? Pembe bir tane şey yapılmış. Bu ne lan kardeş? Bu ne böyle? Böyle basamıyor muyuz? Neyse. Yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda neler var? Açamıyorum abim. Vallahi açsam vardı sizi salacağım içeri de. Ne bok yerseniz yiyin. Dur dosyaları karıştır, belki bir şey bulabilirsin belki. Ne oluyor lan? Please tell me. Oh. Tamam. Ablacığım. Bu ne, sıçmak için. Aç lan kapı. <laughs> Ay.
Nasıl başaramadım? Bunun yani... Ha, tipsiz patron. Herkesin nefret ettiği bu sanırsam. Bu ne asansör? Bu ne? Şu paket ne? Alamıyor muyuz? Dur cugaraları al bari. Bir şey var mı burada ekstra? Şerefsiz patronla ilgili bir şey var mıdır? Bu ne? Burada pek bir şey yok yani kısaca. Tek bir asansör var. Şununla bir yukarı çıkalım bakalım. Bu da nasıl bir asansör? Mal asansörü gibi. Patronun Big Boss. Boss yok. Bir anda silah çıkartıp beni vursa var ya. Masanın altında mı? Aa bu ne? Ana. Gizli mekan. Vay anasını avradını. Vay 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 vay. Vay babam vay. Aa. Şu bizim tek gö- çift gözlülerle uğraşıyor. Boya kardeş. Sıç. Altından tuvalet yaptırmış. Şeref yoksunu. Hocam burası daha gidiyor. Dur şu diğer tarafa da bakayım. Burada bir şey var mı? Büyük bir köpek var. Neyse şimdi rahatsız etmeyelim. Bizim evimizi ters göstermesin bize. Burası da bal. Oo, şeref yoksunu. Tükür yemeğine. Şş, karaktersiz. Sana diyorum sana. Şş. Hiç umurunda değil ki. Orası niye açık lan? Neyse. Biraz moralim düşük gibi geliyor bana ya. Oğlum benim moralim düşük değil. Her şey yolunda. Video çekiyorum. Yani oyun rahatım. Bu ne? Koş. He, bunu koy. Dur bas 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 bas. Köşeden mi geçmeliyim? Dur bekle. He. Şunu etkisiz hale getirmem lazım. Nasıl onu düşüneceğiz. Neyse buna geri döneriz. Bunun ne olduğunu anlamadım çünkü. Buna bir iyice bakmam lazım. Dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Şurası neresi? Heh, şunları da yapalım.
Mükemmel. Keşke warp yapsaydım oraya ya. Buraya çıkmakla uğraşacağım. Şuradan çıkabilir miyim lan? Bence çıkarım. Tamamdır, güzel. Selam kardeş. Good job. Peki. Görüşürüz. Ha, bunun girişi yukarıdan da. Ee, oraya nereden çıkabilirim? Dur bekle. Warp yapmalıydım. Evet, warp yapmalıydım. Dur. Warp'ım var zaten. Bu muydu? Evet. Buraya gelmemin sebebi şeyden dolayı. Hemen göstereceğim. Malım ben. Şöyle yapıyoruz. Buradan şuraya bir yere gitmeye çalışacağım. Mesela şuraya gidebilir miyim? Eğer buraya gidersem gerisi basit, tamamdır. Buradan yukarı çıkarım. Bir dakika. Masada bir şey var. Bu ne? Bu bir disk. Ne indirdin? To the list. Aa, the good ending, the bad ending, the weird ending, dreams, big pockets, get all items, hit every zoom spot, install every app, off the again, reset every warp station, eat, mm-hmm, smoke, tamamdır, creeping, kiss my ex, <laughs> trash play, piss from above, ultimate. Tamamdır. on iki tane görevimiz varmış. Ee, biz şimdilik sadece iki tanesini halletmişiz. Yumurtalarımı öp ve e, <laughs> bir görev daha vardı. Neyse, onu hatırlamıyorum ne olduğunu. Ve yirmi tane sülükten iki tanesini yemişiz. yirmi tane sigara tüttürmeliymişiz. Ve gördüğünüz, duyduğunuz gibi birçok görevimiz var. Ve dört tane de eşyayı tamamen toplamışız. Gördüğünüz gibi oyunda on dört tane görev var. Biz ise şimdilik sadece belli bir kısmını yapabilmişiz. Şimdi kral, buraya girişin buradan olduğunu söylüyorsun. Şurada düşmeyeceğim bir şekilde yapamıyor muyum? Neyse, aşağı mı atlamalıyım? Heh, bir uygulama daha şansımıza. Güzel. Ne geldi? Heh. Ha, map. Allah'ım sonunda. Haritayı bu şekilde uydudan bakabiliriz. Güzel. İstemeden uygulamaları buluyorum. Bu güzel oluyor. Hatta uygulamalara mı dönsem lan ben şimdi?
Kamera giremez diye bir yasak var burada. Burada ekstra bir şey var mı? Etrafa bir bakıyorum. Sanırsam hayır. Ama buradan nereye çıkabiliyorum? Bir yere çıkabiliyorum buradan. Aha bak, orada bir sümüklü böcek var. Evet bak, yedim. Şimdi burayı açabiliyor muyum? Evet güzel. Bunu açmam iyi oldu. Tam bari diğer uygulamaları da bulalım ya. Şurayı kaydet. Bu ne? Benim kameram. Tamamdır. Neyse şimdilik bununla uğraşmayacağım. Çünkü uğraşamayacağım. Hı. Tamamdır. Diğer uygulamalara hemen bakıp geliyorum. Bir dakika. Şöyle mouse. Heh, tamam. Tamamdır. Geldim. Şimdi bir dakika. Uygulamalardan birini daha bulmalıyız. Ne olmuş be birader? Heh. Şuradan gideceğiz. Şöyle. Ben malım. Şuradan geçiyor mu lan? Aa, geçiyormuş, güzel. Benim gibi malları da düşünmüşler. Teşekkür ederiz. Ananı avradını, gerizekalı tekrar düşüyordu. Şimdi ben buradan tekrar düşerim. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Dur. Şurada mıydı? Heh. Big Mouth. Güzel. Şimdi diğer uygulam Big Mouth şöyle göstereyim hemen. Oh, müzik. Ee, müziği kabul edemem. Dur dur dostum, dur dur dur. Müzik olmaz. Pop-up mı? Teşekkür ederiz. Big Mouth gördüğünüz gibi bu da geldi. Şimdi diğer uygulamaya gidelim. Bir dakika. Raid mi mi? Smoke smoke with ya bir. Tamamdır. Diğer uygulama. Evet. Hemen diğer uygulamaya gidiyoruz. Diğer uygulama gördüğünüz gibi buranın ikinci katında, şu koca adamın karşısındaki yerde, şurada. Bunu da alıyoruz. Hemen bunun da özelliğine bakıyoruz. Creepy creepy. Bir oyun. Ee, şimdi nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok. Bu diyor. He. Bunu al. Buna gel. Bunu al. Buna gel. Bunu al. Bir can al. Bir şey al.
Aa, birleşip bak mesela örnek verelim. Şimdi iki seviyeyi alabilir misin? Alamazsın. İki can gitti ya. Buradan canı alıyoruz. Buradan kılıcı alıyoruz. Kalkanı alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu açıyoruz. Sonra bir seviyeye geliyoruz. Bir can alıyoruz. Bir seviyeye geliyoruz. Bire geliyoruz ve bitiriyoruz. Her bölüm böyle işte. Kılıcı alıyoruz. Kalkan alıyoruz. Bir kişiyi kesiyoruz. Bir kişi daha kesiyoruz. Kılıcı alıyoruz. Ondan sonra reklamı kapatıyoruz. Kılıç, anahtar, geç. Ondan sonra kalkan, kılıç, adam, can, kılıç, e, kılıç, kılıç, kalkan ve devam. E, para, can, kılıç, kalkan, para, para, ne, bitti. Bu kadar. Güzelmiş bak. Oyun içinde oyun ama reklamları çıkıyor. Reklamları kapatabilirseniz bu özellikle yani bu e, uygulamada güzel. Kaç uygulamamız kaldı? Hemen bir to do listimize bakabilirsek. To do liste e, kaç uygulama gösteriyor? E, Warp Station, Install Every App. Bir uygulamamız kalmış. Bir uygulama sonra bu bölümlük bu kadar olacak. Hadi bakalım diğer uygulama. Evet, diğer uygulamadayız. Şimdi diğer uygulama Chemico birde şurada giriyoruz. Şöyle çıkıyoruz, çıkamıyoruz. Çıkıyoruz ve üst taraftan buraya geldik mi? Tak, diğer uygulama da burada. Bu son uygulama. War Machine Launch. Oh, kurtuldum o şeyden. Çok garipti. Neyse. Ee, tabii bir uygulama daha var. Ama onun için farklı bir görev yapmamız lazım. O görevi de başka bir videoya mı bırakayım? Hemen bir bakayım göreve. Eğer görev kısa bir şeyse hemen bu videoda yaparım. Ama uzun bir şeyse çok özür dilerim ki maalesef yapamayacağım. Abi sana ne oldu? Oh, don't worry, doesn't worse me. Kinda nice. Selam dostum. Al göz.
Neyse, ben bu adama karışmıyorum. Neyse, diğer uygulamaya bakalım. E, hemen bir bakayım. Geliyorum. Şey, e, <laughs> diğer uygulama yokmuş yani videoda baktığımda, e, evet bir videodan bakıyorum maalesef çünkü uygulamaların yerlerini bilmiyorum. Ben de birazcık yardım alıyorum ya, bir şey olmaz. E, şöyle söyleyeyim. Diğer uygulama yok. Yani ben onu almışım zaten, bulmuşum. Selamünaleyküm. This game sucks. Kes lan, ben, ben beğendim. Bence güzel. At organı. It is Tamam. Neyse. Bu bölümlükte gördüğünüz gibi bu kadardı. Uygulamaları ve eşyaların bir kısmını top... This place is dumb. Birader çöpte yaşadığın için olabilir mi? Neyse, sorgulamayacağım. Evet, bu bölümden de bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Sludge Life'ın daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Tabii e, videoyu kapatmam için başta benim bir yere inmem lazım ya da şu adama şöyle kafadan tak diye çarpmam lazım. O adam kendini asmış mı asmamış mı anlamadım ama asmamış sanırsam. Çünkü adam yaşıyor yani, asmışsa yarım saattir hayatta kalmasının bence imkanı ya olanağı yok diye düşünüyorum ben şahsen. Şahsi düşüncem. Neyse, hadi görüşürüz. Kapatamıyorum. Bye.